Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kötü bir sürprizle karşılaştık. Bulaşık makinemizin dibinde böyle su birikintisi olmuş. Suyumuz gitmemiş. Şimdi böyle bir durumla karşılaştığımız için şöyle görüyorsunuz, bakın su birikmiş. Böyle bir durumla karşılaştığımız zaman ne yapmamız gerekiyor? Sizlere kısaca ondan bahsedeceğim. İlk önce yapmamız gereken, burası suyun gider kısmı. Ayrıca filtre bölümü oluyor. Yani burada şöyle elimizle kontrol ediyoruz. Yemek artı, limon çekirdeği, herhangi bir şey var mı? Öncelikle bunu tespit ediyoruz. Bakıyoruz, bizimki temiz. Bizim hanım tabakları önce musluk altından geçirmeyince buraya dizmez. Biraz titizdir o konuda. O yüzden bizimkinde böyle bir kesinlikle yemek artı burada bulamazsınız. Böyle bir durum yoksa makinenin programlanmasıyla alakalı bir sıkıntımız var. Bunu da nasıl gideriyoruz? Şimdi şu şekilde gösterelim. Makinemizi çalıştırıyoruz. Sonra kısa bir program açıyoruz. 50 dedik mesela. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Yıkama bölümüne 3 saniye bu şekilde basılı tutuyoruz. Şu an 1 dakikada bu geri sayacak. Şu an 1 dakika kurutma. Bitti, yanana kadar bekliyoruz. Daha sonra inşallah o dibinde biriken suyu çekmediği kısmı çekecek. Biz gördüğünüz gibi böyle önlemler de aldık. Ufak kız çocuğumuz var. Geliyor buraları şey yapıyor bazen, işte programı durduruyor falan. Öyle bir şey de olmuş olabilir. Tam bitirmeden müdahale edildiği için suyumuzu çekmemiş olabilir. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi suyumuz çekilmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi tertemiz. Bu işlemi gerçekleştirerek bulaşık makinemizin dibinde biriken suyu çektiriyoruz. Eğer bu işlemden sonra da suyumuz gitmemişse o zaman teknik servisten yardım alabiliriz. Ama bu göstermiş olduğum adımları servis çağırmadan önce uygulayalım. Paramız cebimizde kalsın. İyi günler arkadaşlar. Videomuz bu kadar.